Selam Hyper'la bugün sizlerle birlikte Stu geldim. Biraz geç girdim çünkü serverlar çok kasıyordum. Şu anda Türkiye'dekiler bile çok zor giriyor oyunlara. Bak gördüğünüz gibi benim çok kişi bak oyunda şu an. Bayağı bir kişi, ben bunu da aldım. Önceden video çekiyordum ama oyuna girmiyordu diye bütün videoları kapattım. <laughs> Şimdi oynayacağız savaş topu. Arkadaşlar ben bekliyordum daha çok şey değiştirsin ama çok da şey değiştirmedi. Ben o oyuna hızlı giriyorum çünkü Greek tarafındanım. Hani Greek şeye bağlayayım. Greek konum. Konumum Greek olduğu için kolay girebiliyorum.
Ben giremiyorum ama.
Ama Cahit yani altın oyuncu Jojo. Altın oyuncu Jojo giremiyor. Büyük ihtimal Türkiye'den olduğu için, TR konumunda olduğu için.
Almıyor arkadaşlar, almıyor. Alsa çekeceğim video arkadaşlar, almıyor. Bekliyorum alsın, 10 dakikadır bekliyorum.
Yarım saattir.
Aldığı gibi hemen konumu değiştireceğim. Oradan video yapacağım. Bekleyin. Tabii girebilirsem.
Akşamleyin girebilirsin. <laughs> Akşamleyin.
Tabii arkadaşlar girebilirsem yollayacağım. Olmazsa da yarın yollarım. Çünkü karakter yani 10.000 kupada, ben 20.000 kupa 19.300 19.000 olduğum için alabileceğim. İlklerde girmiştim, sonra tekrar çok kasmaya başladı, giremedim. Zaten Hyper Gogo Görkem vermiyor oynayayım telefonda.
Karakter çok güzel.
Bir iki tur deneyeyim. Ondan. Karakter nasıl olduğunu bilmiyorum.
Oyun nasıl atıyor ya? Nasıl atıyor?
Adam bro çıktı bro. İyi oynuyor bu karakteri, iyi oynuyor.
Ne? Sen de nasıl bir konuşma dili yapıyorsun ki? Telefonu öne koyma ya. Yenildik bak senin yüzünden.
Zuza. Zuza.
Aha aha yandık yandık yandık. Arıyorlar arıyorlar. <laughs> Videoda arıyorlar. Arkadaşlar bir de bakalım savaş topu dinleyelim. Ben yine savaş topu mu oynuyorum? Zaten oynuyordum savaş topu ya.
Of. Karakter bence güzel yani. Birkaç kişiler kötü dese bile hani bu karaktere bence güzel kupa kasılabilir karakter. Hani baya bence benim için iyi karakter. Ben bu karaktere kötü diyemem. Bir vuruşta ulti dolan bir karakter yani. Başka hiçbir karakter bir vuruşta ulti doldurmuyor ben bildiğim kadar. Bir senedir oynuyorum bu oyunu. Bir iki senedir. 2018'de de başlamadım. 2018'in sonlarına doğru başladım oyuna. Yani 2018'in sonlarına bile doğru başlasam bir oyuna baya bir öndeyim. Benim 2018'de başlamış bir arkadaşım var. O da Yıldız Şerisi var. Onda o benden daha az kupa. Süpersinde diyorum ben ya. Oha öldü. Hop. Hadi be. Bir tane. Bir tanesin be. Bir tanecik böyle değilsin bir tane. Arkadaşlar bu karakterle bence kolay Frank alınır. Böyle vururken ulti. At ulti. Vur ulti. Vur ulti. Vur ulti. Vur ulti. Deli ederiz Frank'lara. Evet de o şimdiye kadar çok geleceğini sanmıyorum. 1250 kupalar kasıyorlar hayra. YBJ. Las büyük ihtimaller kasar 1000 kupa. Ondan da büyük ihtimal kasıyorlardır şu an. Çok şu çünkü onlar çok karakter yani geldiği gibi karakterleri 1000 yapıyorlar. Yap. Zaten kolay karakterler de o kadar kolay kasılmıyor işte. Bak mega açtım. Geldi Frank'ın aksesuarı. Bir de aldım bunun şeyini. Bakın arkadaşlar savaşçılarda da dünyada şu an oha. Temin arkadaşlar 300 şimdi 500 yapmışlar.
Gördüğünüz gibi çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Bak kupa 334 olmuş bakın. Baksana arkadaşlar, çok şey değişmiş. Bak şu kupası falan. Bak şu en yüksek takım rütbesi. Sonra en yüksek solo rütbe. Baksana çok değişmiş. Gördüğünüz gibi çok değişmiş yani. Az değişmiş gibi yani değil. Bir bak onların kulüplerini de gösterelim şimdi. Bizim kulübe de gelmeyi unutmayın. Kulübümüz Çap DFN Efsane ve Çap var. Hepsi adını söyleyeyim. Efsane ve Çap, Sademi 13, Arazometiv, Hyper Go yani ben, evet benim bu. Shadow, Nergiz 18, bu kasete DB2, D, yani Oyun Kralı DFN, Mısır Efsane ve Çap, ARZ, Pembe, Emrullah, Weftim, Azra, Beko ZX, Emrullah, DJ, Tam, Beko ZX de bir YouTuber, bilirsiniz bunu. Beko ZX yazarak ulaşabilirsiniz ona. DJ, Tomar 753, Yaren Pro, Emrullah, Pro, Fatma, Süper Savaşçı, Tomar 753, Emrullah, Tomar 753, DJ, Emrullah, Emrullah, Oyun Kralı Defen, Emrullah, BZ, Rico 11 DFD, Zeynep İ, DFD bir de çekiliş. Bak. Arzamet'im de yani altın oyuncu Jojo. Kendisi oyuna giremiyor. Sinir oluyor. Aha. Anladık benim telefonda gitti. Arkadaşlar video burada da biter. Benim telefonda GG oldum. Video burada biter. Sakın kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. O bana video bu böyle videoların daha devamını gelmesini istiyorsanız, böyle videonun daha devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Her zaman sağlıklı kalın.